Merhaba Gökçe. Bu video yalnızca senin için. Bu videoda sana isminle telkin vermemin sebebi, beynimizin çocukluğumuzdan beri doğru kodladığı yanlış olumlamaları yok edip yerine senin için çok daha mutlu, başarılı, sağlıklı, özgüvenli ve bereketli bir hayatın kapılarını aralamak. Sana isminle her seslenişimde beynin limbik sistemi devreye girer ve içselleştirme başlar. Böylece bir telkin videosu yirmi bir gün boyunca her gün dinlenirse insan hayatında fark edilebilir düzeyde değişim başlar. Şimdi başlıyoruz Gökçe. Öncelikle derin bir nefes al ve ver. Bunu tam üç kez yapalım. Derin bir nefes al, ver. Nefes al ve ver. Şimdi son bir kez. Nefes al ve ver. Gökçe, şimdi aldığın nefeslerin seni sakinleştirmesine izin ver. Gökçe, aldığın her nefes seni iç sesine doğru derin bir yolculuğa çıkartıyor. Beyaz bir bulut gibi boşlukta ilerliyorsun. Yüksek bir sakinlikle iç sesine ulaştın. Onun bugüne kadar sana söylediği her yanlışı düzeltme vakti. Gökçe, şimdi değişim vakti. Gökçe, sen çok güçlüsün. Gökçe, sen çok güzelsin. Gökçe, sen çok başarılısın. Gökçe, sen çok akıllısın. Sen her zorluğun üstesinden gelebilecek güçtesin.
Gökçe, özgüvenin çok yüksek ve bu özgüven sayesinde tüm kapılar sana ardına kadar açılıyor. Gökçe, sen çok değerlisin. Sen değeri ve değer görmeyi hak ediyorsun. Gökçe, sen çok bereketlisin. Sen hayatta çok zengin olmayı hak ediyorsun. Gökçe, sen hayallerinin gerçek olmasını hak ediyorsun. Gökçe, hayatta girdiğin her sınavdan başarıyla çıkıyorsun. Çünkü sen çok başarılısın. Gökçe, her işin yolunda gidiyor. Çünkü sen çok şanslısın. Gökçe, sen bu hayatın en iyisini hak ediyorsun. Gökçe, sen hayatına iyiliği ve iyi insanları çekiyorsun. Gökçe, sen çok azimlisin ve hiç vazgeçmiyorsun. Gökçe, sen çok sağlıklısın. Beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir hastalık yok. Ve yine beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir sıkıntı yok. Gökçe, sen çok değerlisin. Gökçe, sen çok özelsin. Gökçe, sen aşkı hak ediyorsun. Sen sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorsun.
Gökçe, şimdi en önemli kısma geldik. Bilinçaltında kara bir kutu var. Şimdi bu kutuyu boşaltma vakti. Yerini mutlulukla, huzurla, sağlıkla, bereketle, başarıyla, özgüvenle dolduracağız. Dinle. Gökçe, bugüne kadar yaptığın bütün hatalar için kendini affetmeni istiyorum. Lütfen içinden sakince tekrarla. Bugüne kadar yaptığım bütün hatalar için kendimi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Gökçe, şimdi çocukluğundan beri seni üzen, kıran herkesi teker teker beyninde affetmeni istiyorum. İçinden sakince tekrarla. Bugüne kadar beni üzen herkesi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Gökçe, şimdi sadece dinle. Mutluluğu hayatıma kabul ediyorum. Aşkı hayatıma kabul ediyorum. Sevgiyi hayatıma kabul ediyorum. Başarılı olmayı seçiyorum. Özgüvenli olmayı seçiyorum. Ben çok şanslıyım. Ben kendime ve çevreme huzur veriyorum. Sabırlı olmayı seçiyorum. Sağlıklı bir hayatı seçiyorum.
Bereketi hayatıma kabul ediyorum. Ben hayallerimin gerçek olmasını hak ediyorum. İyiliği ve iyi insanları hayatıma kabul ediyorum. Öfkeyi ve kıskançlığı hayatımdan çıkartıyorum. Sabırlı olmayı seçiyorum. Kötülüğü ve kötü insanları hayatımdan çıkartıyorum. Ben çok değerli olduğumu biliyorum. Gökçe, değişim başladı. Artık hayallerin birer birer gerçek olacak. Sadece inan. Unutma, sen çok değerlisin. Gökçe, şimdi müzik eşliğinde huzurlu ve sakin bir uykuya dal. Bir süre sonra hayatındaki olumlu gelişmelerin hepsi senin hakkın. İyi uykular Gökçe.